Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün tema koyma yapacağız. Ee, telefonun bu kendi teması, tema değiştireceğiz. Bazılarının e, bu tema ayarlarda oluyor. Bizimki de uygulama değil ama uygulama şeklinde. Ee, şimdi bu temaya giriyoruz. Ayarlarda olanlar ayarlarda giriyor. Size tema koymayı öğreteceğim. Ve geri o temayı düzeltmeyi öğreteceğim. Bilmeyen arkadaşlarımız için.
Ben şunu kestim mi?
Mesela şuradan şimdi bir tema koyalım.
Ama uyurken çekek bunu, tamam mı?
Ben bunu seçeceğim. Güzel bir temaymış.
Ne yapıyorsun?
Uygula diyoruz. Üstüne tıklayıp uygula diyoruz. Bakın baştan gösteriyorum. Bakın şimdi her şey değişti. Bak kameradayım, her şey değişti. Te- tema da değişti. Bu temalar burada ya. Mesela diyelim abi bu buradaydı diye böyle aşağı geliyorsunuz. Buradan beğendiğiniz bir temayı seçiyorsunuz.
Bu anne patates soydu.
Evet, gördüğünüz gibi ben bu temayı seçmiştim. Üstüne tıklıyorsunuz.
Öyle çocuğun elini sileceğiz mi?
Buradan isterseniz içine bakabilirsiniz.
Aha uyandı.
Nasıl diye.
Abi.
Ondan sonra buradan aşağıda uygula olacak. Uygulaya basıyorsunuz. Ondan sonra ben önceden bunu indirdiğim için yükleniyor. Normalde bu yükleniyor kendi. Ondan sonra uygula, uyguluyor, uyguluyor kendi. Ee, ve sırada sürüm birmiş. Yani istediğin sürüme oluşabilirmiş. Şimdi e, size bu temanın geri nasıl düzelteceğini öğreteceğim. Temalara tekrar gidiyoruz ayarlarda olanlar için. Buradan oturum yerine giriyoruz. Oturumlardan temalara giriyoruz. Temalardan klasik diyor. Daha iyi yani temamız bu. Kendi teması. Aşağıdan uygula diyoruz yine. Tema uygulanıyor bak. Ondan sonra zaten ekranımız direkt kendi geliyor. Bakın bu kendi şimdi bu kendi teması. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Ve burada da videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler diyorum.